Selamünaleyküm Mustafa abi.
Aleykümselam Bilal.
Bugün Susamam'ın Kuran Çelişkileri ikinci bölümünde Hakka suresi on dokuz, Hakka yirmi beş ve İnşikak suresi onuncu ayetleri arasındaki çelişki iddiasını anlatacağım. Hakka suresi on dokuz. İşte o vakit kitabı kendisine sağından verilen kimse der ki, gelin kitabımı okuyun. yirmi beş. Kitabı kendisine sol tarafından verilen ise şöyle der: keşke kitabım bana verilmeseydi. İnşikak suresi onuncu ayet burada çelişki diyor iddiası var. Fakat kime kitabı arkasından verilirse, devamı da işte cehennem tarzı konuşuyor. İddiası şu, din ve e, sorularla İslamiyet diyor ki arkasından verilenler aslında arkasından soluna verilenlerdir. Yani bir üçleme yoktur. Grup üçlemesi yoktur.
Tamam.
Bu da diyor ki arkadaşlar hani bu nasıl bir, siz arkasından nasıl sol olarak anlıyorsunuz? Bu nasıl bir çelişki diyor.
Hı hı.
Çelişki bu, bu. Yani iddia bu.
O zaman öncelikle şunu söyleyelim. Hani sorularla İslamiyet'e bir reddiye var burada aslında. Kur'an ayetine bir reddiye pek yok gibi. Biz istersen yine onun şeyine ineriz. Kur'an ayetleriyle de inceleriz ama sorularla İslamiyet'in bir görüşü hiçbir Müslümanı bağlamaz. Sadece kendisine tabi olan, inanan Müslümanları bağlar. Dolayısıyla sorularla İslamiyet'in ne söylediğiyle alakalı bir reddiye yapıyorsa bu İslam'ı çürütmez. Doğru muyum?
Doğru.
Yani bir fikrin savunucusunu çürütmek o fikri çürütmeyecektir. Bu açıkça bilinen bir şey. Dolayısıyla biz <clears throat> Kur'an'ın ayetleri üzerinden gidelim. Hani hem arkasından hem solundan verilenler, bir de ekstra olarak sağından verilenler değil de biz ayetlerin kendisi üzerinden gidelim inşallah. Şimdi arkadaşımız diyor ki, doğru mu anladım? Kitabı sağından verilenler var, kitabı solundan verilenler var ve kitabı arkasından verilenler var.
Verilenler var.
Bu nasıl?
Bu grupta üçleme oldu diyor şimdi. Hani sağından verilenler cennet, solundan verilenler cehennemdi. Arkası nasıl oluyor diyor.
O zaman olaya şöyle yaklaşmak gerekir. Kur'an-ı Kerim'de ya da sünnette insanların mahşer günü sadece iki sınıf olduğuna, bu, bu iki sınıfın temel başlığının, onların tek özelliğinin sağdan verilenler ve soldan verilenler olduğuna dair herhangi bir delil var mı?
Yok, sadece şu var. E, cennete gidenler, cehenneme gidenler var da
Evet. Şimdi asıl mesele şudur. Evet, mahşer günü insanlar temelde iki sınıftır. Temelde iki sınıf. Birinci sınıf cennete gidenler, cennetlikler. İkinci sınıf nedir?
cehennemlikler.
Cehennemlikler. Yani temel iki sınıf vardır. Ve bu temel iki sınıfın altında onlara yapılan muamelenin çeşitleri vardır.
Şey gibi mi? Cehennemin katmanları, cennetin katmanları.
Gibi gibi, yani cennete giden herkes Allah'ı görecek diyebilir miyiz?
Hayır.
Diyemeyiz. Ama kimse göremeyecek diyebilir miyiz?
Onu da diyemeyiz.
Diyemeyiz. Çünkü bir kısmını görecektir, bir kısmı görmeyecektir. O cennetteki dereceyle alakalı.
Peki cehenneme giden herkes cehennemin en alt tabakasında yürütülerek beyni fokurdayacak diyebilir miyiz?
Değil.
Diyemeyiz. Ama hiçbirine yapılmayacak diyebilir miyiz?
Onu da diyemeyiz.
Diyemeyiz. Dolayısıyla iki sınıfın altında belli özellikler var. Ve bu özelliklerden bahsederken bahsedilen bu özellik o sınıfın tek özelliği olmaz. Bir kısmının özelliği olur ya da ona yapılacak muamelelerden sadece bir tanesinden bahsetmiş olur.
Mesela şöyle mi? Cehennemde birileri dizinin üzerinde sürüklenecek diyor.
Evet.
Kimisi normal hani tepe taklak gidecek.
Tepe taklak yuvarlanarak gidecektir. Şimdi şunu diyebilir miyiz? Bu nasıl bir şey ya? Hem dizinin üstünde sürüklenerek gidecek de hem de tepe taklak yuvarlanarak gidecek diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü biz anlıyoruz ki bunların ikisi farklı sınıflar. Çünkü cehenneme götüren tek bir günah şekli yok. Cehenneme götüren çok fazla günah şekli var ve bütün günah şekillerinin cezaları farklıdır. Aynı şekilde cennete götüren tek bir amel yok. Birçok amel var ve bunların hepsinin mükafatı farklıdır.
Katmanları var zaten.
Katmanları var, aynen öyle.
Ebu Talib'in özel zulmü var. Sadece ona özel.
Özel, yani zulüm değil, ona bir azap diyelim, bir ceza diyelim.
Cezası.
Çünkü zulüm adaletin zıttıdır.
Doğru.
Hiçbir zaman da zulüm kelimesi kullanılmamıştır zaten. Şimdi tekrar konuya dönecek olursak sağından verilenler, solundan verilenler ve arkasından verilenler. Cennete gidenlerin bir kısmının ya da bütününün kitabını sağdan aldığını biliyoruz. Bir kısmının ya da bütününün. Cehenneme gidenlerin de bir kısmının kitabını solundan aldığını, bir kısmının da arkadan aldığını biliyoruz. Dolayısıyla sağından verilenler ve solundan verilenler şeklinde iki grup olmadığı için bunlardan farklı bir şey söylediğinde çelişki meydana getirmiş olmazsın doğal olarak.
Çelişki olması için o zaman şöyle olması gerekiyordu. Kur'an'da böyle geçse. İki kısım vardır. Kitabı ya sağından verileceklerdir ya da solundan verilecekler olanlar gibi. Eğer öyle olsa hani arka bu sefer ekstra olur ama
Ya, ya o bile tartışılabilir biliyor musun? Yani orada bile bir çelişki var diyemeyebiliriz yerine göre. Dolayısıyla mahşer günü iki sınıf varsa, bu iki sınıfın altında belli gruplar varsa, değil mi şimdi? Türkiye diye bir ülke var, Suriye diye bir ülke var.
evet
Türkiye'de yaşayanların hepsi Türk mü?
değil.
Değil. E, Suriye'de yaşayanların hepsi Arap mı? Değil yani. Bu temel başlığın altında farklı sınıflar çok rahat bir araya gelebilir yani. Bunu birçok ilimde, matematikte bile görürüz. Değil mi? Bir şema vardır, başlık vardır, ikiye ayrılır. O ikincisi ikinciye, ikiye ayrılır. Üçüncüsü beşinci, beşe ayrılır falan derken.
Mantık hatası olması için şunu demesi gerekiyor garanti olarak. İki grup vardır. Kitabı ya sağından verilen ya solundan verilen. Böyle bir tabir yok hiç Kur'an'da.
Evet, böyle bir tabii ve bunu anlatırken kullanılan ifadelerin başka hiçbir şeyin anlaşılmasına müsaade etmemesi lazım.
Cennet cehennem tabiri var.
Yani iki sınıf vardır ve iki sınıf şudur. Bunun dışında da başka bir sınıf yoktur.
Ve bu sınıflar içerisinde farklı muamele yoktur şeklinde ifadeler görürsek evet. Orada bir çelişki, yine çelişki olmaz da bir takım tenakuzlar, bir araya gelmemeler, çakışmalar şeklinde belki değerlendirilebilir ama böyle bir ifade görmüyoruz. Dolayısıyla cehennemliklerden bir kısmı kitabı solundan verilecektir, bir kısmı arkasından verilecektir. Cennetliklerden bir kısmının kitabı sağından verilecektir, bir kısmı hesapsız kitapsız gidecektir. Öyle mi? Bir kısmı büyük sıkıntılar çektikten sonra gidecektir. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğin zaman iki temel sınıfın sağından ve solundan verilenler olduğuna dair hiçbir veri yok ki elimizde.
Bunu bir matematikçi duysa herhalde güler. Çünkü böyle bir iki sınıflandırma yok ki üçüncü sınıflandırma çelişki olsun.
Yok, evet. Ya buna şöyle de indirgemeci üslup denir buna. Yani okuduğu şeyin ondan ibaret olduğunu görmek. Mesela dikkat edersen biz bu kelimeyi pek yanlış hatırlamıyorsam kullanmadık ama daha önceki konuşmalarımızda. Mesela kelime anlamları üzerinde de aynı şeyi yapmışlardı, hatırlıyor musun?
Evet.
F kelimesi hemen arkasından gelmeyi ifade eder diyordu.
İlk videoda.
İşte bazen doğru olsa da çoğu zaman doğru değil ki. F kelimesi her zaman arkasından hemen hiç ara vermeden gelmeyi ifade etmez ki.
Ki örnekleri de vardı.
Örnekleri de vardı.
Şiirlerden, eski şiirlerden ve Kur'anlardan.
Şiirden verdik, Kur'an'dan verdik. Dolayısıyla indirgemeci anlatım. F kelimesinin bir anlamını her şeyi kapsayacak, ihate, ihata edecek şekilde anlıyorlar. Dolayısıyla böyle hatalara düşmek tabii ki mümkün oluyor.
Peki e, fakat kime kitabı arkasından verilirse, bu arkasından kelimesinin Arapçası ne?
Zahır.
Zahır. Bu zahır hangi anlamlarda kullanılıyor?
Zahır kelimesi birçok farklı ve muhtelif anlamlarda kullanılmış. Bir anlamı sırttır. Aynı anladıkları şekilde arkadan verilmesi şeklindedir. Bu kullanılan bir şeydir yani. Kitabı arkaya atmak, ilmi arkaya atmak, falanca kişiyi arkaya atmak şeklinde. Yardımlaşma anlamında kullanılmış
Kur'an'da örnek var mı başka anlamıyla kullanılan?
var. Mesela وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَى رَبِّهِ ظَهِيرًا. Zahir bak. Zahır kökünden.
Zahir.
Zahır onun mastarıdır. Yani kafir Rabbine karşı yardım edendir. Rabbine karşı olan işlerde yardım ederdir. Tabii ki buradaki esas anlatım şudur. Uğruna arkasınıza attığınız, Allah'ı arkanıza attığınız şeytanın yardımı Allah'ın yardımının yanında aslında hiçbir şey değildir. Yani bu tarz anlatımları var. Birçok yönde onlara yardım ederseniz, onlara sırt verirseniz, onlar birbirine zahir olursa, yardım ederse savaşta mesela bu şekilde anlamları var.
Sırt sırta vermek gibi.
Aynen öyle aslında. Oradan istiare edilmiştir genelde. Onun dışında zihar anlamı var. Ee, Duydun mu hiç? Zihar verme.
Zihar vermeyi duymadım.
Mesela Arap cahiliyesinde bir adam karısına diyor ki sen bana annemin sırtı gibisin. Senin sırtı yani sırt dönmekten o da istiaredir aslında da.
Sırt dönmek gibi mi?
Hani anamın sırtı gibisin sen bana. Ben sana dokunamam artık. İğreniyorum senden tabiri caizse. Bu tarz ya evet.
Kötü bir tabir.
Zahır kelimesi aynı zamanda galip gelmek, üstün gelmek anlamına kullanılır. Ezhara şeklinde çekimlenmiştir aynı kök. Ne diyor? O Resulünü hak dinle göndermiştir. Neden? لِيُظْهِرَهُ عَلَى dini kullihi. Bütün dinlere izhar olsun, galip gelsin, üstün gelsin diye. Aynı şekilde innehum iyyazharu aleykum yarcumukum bir e, söz naklediyor Kur'an'da. Eğer onlar size galip gelirlerse, yani yazharu aleykum, sizin üzerinize galip gelirlerse sizi taşlarlar, recmederler. Veyahut da isteyen anlamda size kötü laf kullanırlar, canınızı sıkarlar şeklinde. Yine zahır kelimesi zahru şey olarak e, kullanılmıştır. Bir şeyin ortaya çıkması. Yani zuhur, aynen öyle.
Zuhur etmek gibi mi?
Bak, kök aynı, bak yakalıyorsun. Bir şeyin ortası çıkma. Veyahut da zahrul ard, yerin üstü. Yani bir şeylerin genelde açığa çıkması. Aslında buradaki hani zahır kelimesinin kullanılmasındaki bir hikmet de şudur. O kitapta o gizlediğin, dünyada gizlediğin şeyler var ya, o kitapta açığa çıkacak. İşte sıkıntıyı o zaman yaşayacaksın. Bu tarz onların bir takım şeyleri de vardır. Yan manaları da vardır, destekleyici manaları.